Merhaba arkadaşlar, Object Snap özelliklerine devam ediyoruz. Sıradaki Insertion. Arkadaşlar, Insertion genellikle blok diyagramlarda kullanılan bir şey. Bloklar nedir? Bloklar AutoCAD'de isterseniz özel hazırlanmış blokları, isterseniz de sizin çok kullanmayı düşündüğünüz şekiller varsa onları bloğa çevirerek sonradan kullanabileceğiniz şekilleri ifade eder. Nedir bunlar? Mesela inşaat mühendisliğini düşünelim. Bir banyo çizmek istiyorsunuz. Burada standart ürünler vardır. Neler vardır? Mesela bir evye vardır. Veyahut da bir oda oluşturmak istiyorsunuz. Bir masa, bir sandalye. Bunların hepsi arkadaşlar AutoCAD'in içerisinde blok olarak, özel olarak hazırlanmış olarak vardır. Siz bunları istediğiniz ölçülerde kullanabilirsiniz. Bunları yerleştirmede özellikle insertion özelliği çok kullanılıyor. Bizim teknik derslerimizde çok fazla kullanacağımız, tercih edeceğimiz bir özellik değil. O yüzden şimdilik bunu göstermiyorum. Bir sonrakimiz ise perpendicular. Bu bizim çok fazla kullanacağımız bir özellik. Otomatik olarak seçili değil. Kullanabilmek için bunu tıklamamız lazım. Şimdi perpendicular şu şekilde bir tane line çiziyorum. Ve şöyle yapıyorum. Herhangi bir noktadan özel bir nokta denk gelmemesine dikkat ediyorum. Mesela burası, bu civarlar midpoint, buraları endpoint. Buradan aşağı doğru iniyorum. Ben buraya yaklaştığımda farkındaysanız diklik işareti aşağıda çıktı. Ben bu diklik işaretini gördüğüm anda eğer mouse'umun sol tuşuyla tıklarsam otomatik olarak bu çizgiyi AutoCAD dik hale getirecektir. Bir şeye dik çizmek bizim için oldukça önemli. Özellikle teknik resimde çok fazla kullanacağımız bir şey. O yüzden bu isterseniz seçili olarak da kalabilir. İstediğiniz zaman açabilirsiniz. Çok önemli değil. Ee, çok kullanacağımız bir özellik perpendicular diklik özelliği. Bir sonraki ise tangent arkadaşlar. Bu da seçili değil. Bunu açıyorum. Şimdi bunu kullanırken biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Ekranımı temizliyorum. Çünkü çakışmalar olacak. Tanjant bildiğiniz üzere bir daireye veyahut da bir arka çizilmiş tam o teğet olarak geçen çizginin adıdır o noktada. Bir tane çember çiziyorum. Ve ben şimdi buraya mesela buradan başlıyorum ve bir çizim yapmak istiyorum. Bir çizgi çizmek istiyorum ve bu çizginin tam bu daireye tanjant olmasını istiyorum. Farkındaysanız direkt olarak bu tanjant özelliği çıktı. Görüyorum şu an tanjant çizgisini. Hatırlarsanız zaten size daire ile alakalı seçebileceğimiz özel noktaların merkez ve e, kuadrant noktaları olduğunu söylemiştim. Belki bu eksik kalmış olabilir. Tanjantta çizebileceğimiz özel, belki tam bir nokta olarak e, değil ama bir özellik olarak kullanabileceğimiz bir şey. Tanjantı seçtiğim zaman bu çizgi sanki bu arkın bir devamıymış gibi olarak devam edecek. Tabii ki bu çemberin bu parçasından bahsediyorum. Sanki bu noktadan sonra çemberin bir e, parçasıymış gibi devam eden şekilde bu line çizgisi bu tanjant özelliği sayesinde. Mesela şöyle bir çizim yapabiliriz basitçe. Tanjanttan sonraki özelliğimize bakalım. Nearest. Nearest benim çok fazla tercih ettiğim bir özellik değil ama onu size göstereyim. Bu iki tane çizdiğim çizgiyi siliyorum. Şöyle kullanabiliriz nearest'ı. Gene özel noktalardan elimden geldiğince kaçınıyorum.
Ee, diğerlerini de kapatmam gerekecek. Bakın mesela burada bir çakışma yaşadım. Tanjantı kapatıyorum. Perpen nearest harici hepsini kapatıyorum. Hiçbir özel noktaya denk gelmemek için ve sadece nearest'ı gösterebilmek için. Farkındaysanız şu an tam bir çemberin üzerinde değilim. Ama nearest şu işe yarıyor. Ben çemberin üzerinde özel bir noktayı seçmek istemiyorum. Tam olarak da bir noktayı seçmek istemiyorum. Ama kesinlikle çemberin üzerinde olsun çizgim. Oradan başlasın diyorsanız nearest'ı kullanabilirsiniz. Şimdi normalde benim kendi özelliğimle nearest'ı seçmem zor. Ama e, yani tam çemberin üzerinde bir noktayı seçmem zor. Ama nearest özelliğiyle çembere yaklaştığım noktada herhangi bir yerde çizgimi direkt AutoCAD otomatik olarak birleştirecektir. Gördüğünüz gibi tam çemberin üzerinden başlıyor. Özel bir nokta değil, elimde e, ölçeksiz olarak seçtiğim bir yer. Ama bu şekilde e, tam çemberin üzerine başlayarak çizimimi yapabildiğim bir özellik. Nearest da bu şekilde. E, çok fazla belki teknik resimde tercih edilmeyecek ama bu göstermiş olduk. E, şimdi ben diğerlerini açmak istiyorum. Endpoint, midpoint, center, geometric center, quadrant, intersection ve perpendicular açık kalsın bizlerde arkadaşlar. Apparent intersection ve parallel de bizim gene AutoCAD'de çok fazla, daha doğrusu teknik resim kısmında çok fazla tercih edeceğimiz özellikler değil. Şimdi ben size şöyle de bir şey göstermek istiyorum. Bir noktayı yakalamak istiyorsunuz ama diğer noktalarla çakışması var. Yani noktayı seçmekte zorlanıyorsunuz. O zaman ne yapabiliriz? Bunu şu şekilde de açıklayabiliriz. O kadar çok nokta var ki hepsi birbirine karışıyor. Siz de sadece bir özelliğin açık olmasını istiyorsunuz. Bunu tabii ki buradan gelip diğerlerini kapatarak da yapabilirsiniz ama ben şu an size kısa, kolay bir yolunu göstereceğim. Gene tanjant üzerinden göstermiş olayım. Bir tane daire çiziyorum ve bir tane line başlatıyorum burada ölçeksiz bir noktadan ve buna tanjant olmasını istiyorum. Kolaylıkla şunu yapabilirsiniz. Kontrole basılı tutuyorum ve sağ tıklıyorum. Buradan da tanjantı seçiyorum çünkü kullanacağım özellik tanjant. Şimdi fark ederseniz merkezi tutamıyorum, kuadrantları tutamıyorum, hiçbir özel noktayı tutamıyorum. Ne hariç? Sadece tanjant hariç. Böylelikle kolaylıkla buradaki tanjantı seçebiliyorum. Tekrar edeyim, line diyorum. Şimdi o özellikten çıktığım için endpoint'i tutabiliyorum. Şu an istediğim ise sadece tanjant. Kontrole basılı tutuyorum. Sağ tıklıyorum. Tanjant diyorum ve sadece tanjantı kolaylıkla burada yakalıyorum. Bunu tabii ki farklı e, Object Snap seçenekleri için de yapabilirsiniz. Örneğin sadece quadrant tutmak istiyorum olsun. Quadrant'ı seçiyorum. Gelip bu üst kuadrant noktasını, oradan da diğer kuadrant noktalarına geçebilirim tabii ama şu an o sağ tıktan çıktı. Bunu sadece bir kere kullanabiliyorsunuz. Tekrar bu özelliği kullanmak istiyorsanız tekrar kontrole basılı tutup sağ tık yapıp kuadrantı seçmeniz ve ondan sonra buradaki kuadrant noktasını seçmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Object Snap bizim hayatımızı kolaylaştıran, çizimimizi hızlandıran çok önemli bir özellik. Uygulamalar ile bunu daha iyi, daha hızlı kullanabilmeyi göreceğiz. Şimdilik bu kadar diyorum. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere.